Hangi zehirli aile geleneğini yıktın da her şeyini kaybettin? Bizim ailede herkes asker olur. Hani bir süreliğine değil, hayatını orduya adar. Dedem 30 yıl subaydı. Babam albaylıktan emekli. Amcam Körfez Savaşı'nda hayatını kaybetti. Üç kuzenim de liseyi bitirir bitirmez askere yazıldı. Ben hemşire olmak istediğimi söylediğimde babam bağırmadı. Daha da beteri, sustu. Sonra benim oğlum yaşlıların altını temizleyerek hayatını kazanmaz dedi. Küçüklüğümden beri farklıydım zaten. Kuzenler bahçede savaş oyunu oynarken ben dizlerini kanatınca onları saran kişiydim. Aile yemekleri genelde hangi kuvvet daha üstün tartışmalarına dönerdi. Ben ise aklımı hastanedeki gönüllü işlerimde gezdirirdim. Ama bizde askere gitmemek sadece hayal kırıklığı değil, aileye ihanet gibi görülürdü. Annem orta yol bulmaya çalıştı. Belki askeri hastanede çalışırsın dedi. Ama ben üniforma olmadan da insanlara yardım etmek istiyordum. Kopuş noktası 18. doğum günümde oldu. Pasta yerine babam masaya askerlik başvuru belgelerini koydu. Geri ittirdim. Bu sefer bir sırt çantası sürdü önüme. Ya bunları sabaha kadar imzalarsın ya da bu çantayla evden çıkarsın. Sabah olmadan çıkmıştım. Bir arkadaşımın kanepesinde kaldım. Gündüzleri liseye devam ettim. Geceleri benzin istasyonunda çalıştım. Parayı biriktirip 2 yıl sonra hemşirelik okuluna başladım. Çalışarak ve okuyarak geçen 5 zorlu yıldan sonra diplomamı aldım. İlk işim devlet hastanesinde oldu. Kimsenin gitmek istemediği, yetersiz personelli, zor bir yerdi. Tecrübeli hemşireler hızlı yanarsın burada demişti. Ama kalbim oradaydı. Bir hastam vardı. Adı Davut. Babamın tıpkısının aynısıydı. Aynı saç tıraşı, aynı inat, aynı asker dövmeleri. Vietnam gazisiydi. Savaş sonrası travmaları vardı. Üç görevliyi dövmüş bile. Babamın birliğinde görev yaptığını öğrenince tayin istemeyi düşündüm. Çünkü ailem öyle yapmamı beklerdi. Ama ben bu yüzden hemşire olmuştum zaten. Her zaman cesaret silah sesine koşmak değildir. Bazen sadece birinin yanında sessizce oturmak da cesarettir. Bir gece Davut kriz geçirdi. Güvenliği çağırmak yerine yanında sabaha kadar oturdum. Savaş anılarını dinledim. Hayatım boyunca duyduğum hikayelerdi ama bu kez karşı koltuktaydım. O günden sonra hastanedeki diğer gaziler beni istemeye başladı. Kimseye söylemeden mesai çıkışlarında hastane kafeteryasında küçük bir destek grubu kurdum. Sonra ortalık karıştı. Hastane dergisinde grup hakkında küçük bir yazı çıktı. Bir fotoğraf da vardı. Babamın eski birliği beni tanımış. Bir sabah hastaneye amcam geldi. Asker olmayı reddettin ama şimdi gerçek askerlerin kahramanı mı oldun dedi. Baban haklıymış senin hakkında. Hastane yönetimi beni çağırdı. Olay büyüyordu. Gaziler işleri karıştırmıştı. Bazıları beni savundu. Bu çocuk sistemden daha çok yardımcı oldu dediler. Diğerleri bana yalancı dedi. Davut bir VIA toplantısında ayağa kalktı. Bu çocuk bana insan gibi davranan tek kişi oldu dedi. Siz neredeydiniz ben arabada yaşarken? İşim kaldı elimde ama ailem tamamen gitti. Babam akrabalara benim için öldü demiş. Yılbaşı kartlarım geri geldi. Kuzenim rütbe aldığında tebrik mesajı attım. Engelledi. Geçen hafta Davut vefat etti. Cenazede üniformalı genç bir çocuk yanıma geldi. Dedemin hep bahsettiği hemşire siz misiniz dedi. Ben önümüzdeki ay askere gidiyorum ama döndüğümde GB'li hemşirelik okumak için kullanacağım. Dün annemden bir mesaj geldi. Sadece babamın ilaç kutusunun fotoğrafı. Altına bir not. Seni arayacak kadar gururunu yenemiyor ama eczaneden dönünce hep seni soruyor.